Kısaca tüm farsaklar hoş geldiniz diyorum şenliğimize. Kardeşlik namına bir şiir okuyacağım şimdi sizlerle. İnsanlığa yazalım kardeş fermanı. Kuralım dünyada dostluk armağanı. Hastaya gönülden sunak dermanı. İnsan için keselim bu senede kurbanı. Çalınsın şarkılar yaydan tellerden. Edilsin dualar dinden dillerden. Olmasın kötülük cana ellerden. Düşeni kaldırak artık yerlerden. Hüzün ve sevginin insan değil mi barkı? Dağlara yağan karın var mıdır farkı? Ağlar güler insanlar bu evrensel şarkı, döndürsün dünyayı muhabbetin çarkı. Ozan Evran diyor başım kurbandır. Bu gönülden dile vuran fermandır. Kişi ağaç ise bütün canlar ormandır. Biriyle bini yanar, işte çabam bundandır.